Minişler okulun ilk günü. İyi seyirler. Evet. Evet. Bugün saat 6'da parti. Doğru. Evet. Baloya gideceğiz. Kızım hadi uyan. Uyandın mı? İşte hala uyuyor. Kızım hadi kahvaltı hazırlanmak üzere. Anne rahat bırak beni ya. Kızım uyan, bugün okulun ilk günü. Ne? Bugün okulun ilk günü mü? Ben 15 tatil zannediyordum. Ay benim akıllı kızım. Ben sana dün gece demedim mi alarmını kur diye, kurmamışsın. Of anne, söyleseydin bana, geç mi kaldım okula? Hayır kızım, geç kalmadın. Ama şu an yarım saatin var okula gitmek için. Of anne, yarım saatim varmış işte, uyuyayım. Hayır kızım, zaten kahvaltını 20 dakikada yapıyorsun. Sen de çok bir şey katma o zaman. Of kızım, burada zamanımı harcıyorsun. Çok bir şey katmıyorum. Tost katıyorum, domates salatalık koyuyorum. Tost da küçücük kare. Of tamam anne, çık da üstümü değiştireyim. Uf, peki kızım. Of, of yine öğretmenler ödev verecek ya. Neyse, 90 gün tatile bir tık az kaldı zaten. İnşallah bugün öğretmen ödev vermez. Geliyorum anne. Şerbet, geçsene yerine. Allah'ım ya Rabbim. Ama bayan öğretmen koymuş. Ben de sallanırım. Günaydın. Günaydın. Oscar. Sen niye bu kadar sinirlisin? Ay adın neydi senin? Adımı mı unutursan sen? Aşk olsun sana. Ha doğru ya, adım Kiko muydu? Mamo muydu? İşte ben sana Kiko diyeyim. Adın çok zor ya. Adın Kiko'ydu sanırım. Evet Kiko.
Şerbet hadi sen de in. Ay, yere çakıldım. Tamam tamam geliyorum. <laughs> Diğerleri nerede? Günaydın. Günaydın Pamuk. Hadi anneciğim geç kalma. Tamam anne. Tamam anne geç kalmam. <laughs> Ben geldim. Merhaba kanka, sen Gürcistan'a gittin mi? Oo, ben Kanada'ya falan uçtum. Maşallah. Bizim birazcık arkaya gitmemiz gerekiyor. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Tekrardan günaydın. Artık hoş geldiniz. Yine sınıfımıza. Sınıfımızı özlemiş misiniz? Vallahi hocam daha iyiydi. Ben tabii ki özledim öğretmenim. Evet, özledik. Oo, <laughs> neyse. Evet, tatil anısını anlatmak isteyen var mı? Ben. Tamam gel Oscar'cığım, anlat bize tatil anını. <laughs> Sıranda da anlatabilirsin. Olur öğretmenim, şurada anlatayım. Arkadaşlar ben tatilde ilk gün ödevlerimi bitirdim. <clears throat> Öğretmen ödev vermedi ki. Tamam işte test falan çözdüm. O ikinci gün öğretmenin verdiği kitabı okudum. Üçüncü gün yani birinci gün yine ödev yaptım. Ödevlerdeydim birinci gün. İkinci gün Ankara'ya uçtuk. Orada yengemleri görmeye gittik. <clears throat> İşte sonra şeye uçtuk. Neydi? Urfa'ya uçtuk. Oradan da babaannemleri görmeye gittik. Sonra <clears throat> Manisa'ya gittik. Orada da kuzenimler vardı. Onlar da bir hafta falan kaldık. İşte sonra okul başladı.
O demek ki siz uçmuşsunuz yani. Hep gezinmişsiniz. Sırada anlatmak isteyen. Ben hocam, ben anlatabilir miyim? Evet Lavantacığım, gel anlat bize. Heh. Arkadaşlar benim tatilim güzel geçti. Kayak merkezine gittik. Sonra <clears throat> İstanbul'a gittik. Sonra orada babaannemleri gördük. Ondan sonra annem bana hediye aldı. Hatta öğretmenim, ben o hediyeyi okula getirdim. Çünkü çok beğendim. Tamam, gösterirsin o zaman. Peki. Benim tatilim böyle geçti arkadaşlar. Öğretmenim anlatmayanları tahtaya kaldırır mısınız? Peki kızım, gel. Ben anlatmış mıydım? Yok kızım, herhalde sen anlatmadın. Peki. Şöyle geçeyim ben de. Kızım siz de anlatmadınız. Tamam çocuklar, siz anlatmadınız. Şimdi <clears throat> senle başlayalım Blue'yu. Tamam öğretmenim, benle başlarsınız. Şuraya geçeyim ben. Tamam oğlum, hadi anlat bize. Ben yani evde geçirdim daha çok. Ankara'ya gittik, köyümüze gittik. Köyümüz çok güzeldi. Sonra havuzda yüzdüm ama sıcak havuzda tabii ki. Sonra kitap falan okudum öğretmenim, öyle geçti. Peki o Bluey oğlum, yerine oturabilirsin. Sıra ben anlatayım. Tamam Kikicim. Bak gördün mü? Adım Mimi değil. Kiko da değil. <clears throat> Adım Kiki. Öğretmenim, benim tatilim İzmir'de geçti. Özellikle İzmir'i çok seviyoruz. Çünkü bizim memleketimiz. Orada toprak yarışları yapmayı çok severiz. Çünkü ben yani bir kemirgen oluyorum. Toprak kazmayı aşırı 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 seviyorum. Yani beni kazma yerlerine şu kazma aletine, o araba var ya, kazıyor işte. Ona para vermek yerine beni çağırabilirsiniz öğretmenim. İşte benim tatilim de kazmakla geçti.
Tamam Kikicim. Pamuk gel kızım sen anlat. Teşekkürler öğretmenim. Öğretmenim biz Kanada'ya uçtuk. Sonra Paris'e uçtuk öğretmenim. Ondan sonra öğretmenim ondan sonra neye uçmuştuk da? Afrika'ya uçtuk öğretmenim. Ondan sonra Amerika'ya uçtuk öğretmenim. Tatilim böyle geçti. Herkesten daha iyi. <laughs> Kızım, sırf yurt dışına çıktın diye herkesten daha iyi olamaz tatilin. Tamam Şerbetciğim gel sen anlat. Öğretmenim belki ben ilkbahar aylarında bu okula gelemem. Çünkü ben bir kuşum öğretmenim, göç ediyorum. Maviş'le beraber göç edeceğiz öğretmenim. Oo Maviş'cim. Evet öğretmenim biz Şerbet'le göç edeceğiz. Aileniz falan olacak mı? Evet evet biz sürü haline gidiyoruz. Evet öğretmenim. Tamam çocuklar o zaman okula gelmemezlik yapmayın. Öğretmenim belki bir iki gün gelmemezlik yapabiliriz. Çünkü hazırlanmamız gerek. Yani valiz hazırlamamız gerek. Neyse ben oturayım. Ha doğru ya ben anlatmamıştım. Öğretmenim ben sadece ama sadece Eskişehir'e gittim öğretmenim. Oradaki çiğ börek çok güzeldi. Sonra müzelerini gezdim öğretmenim. Çok güzel müzeleri vardı. Çok sevdim. Zaten öğretmenim çok çalışkan biriyim ben de. Aşırı bilgi edindim. Öğretmenim çok güzeldi Eskişehir. Özellikle Eskişehir Kurtuluş Müzesi aşırı bir güzeldi. Onu çok sevdim. Böyle öğretmenim. Benim tatilim Eskişehir'de geçti. Normalde biz Bellek Çayırı'nda yaşıyoruz. Pisi kızım sen anlat. Öğretmenim benim adım Pisi değil. Kızım kedisin ya ondan diyorum. Öğretmenim lütfen dalga geçmeyin. Benim adım Koko. Madem Koko. Oh, oh, madem Koko.
Dalga geçme ismimle. Öğretmenim, biz buradan Kanada'ya uçtuk. Pamukları gördük öğretmenim. Kanada'da bir otelde kaldık. Nirvana Oteli diyor. Nirvana Oteli. Ömer'im orası bir harikaydı. Kardan adam kurabiyesi yedik. Çok güzeldi. Yılbaşı kutladık hatta orada. Kızım yılbaşı geçe çok oldu. Bana ne öğretmenim, biz yine de kutlarız. <laughs> Öyle öğretmenim, daha birçok yeri gezdik. Resmen dünyayı gezdik. Sahra çölüne gittik. Sizin dedenizi falan gördük. Umursamadık öğretmenim çünkü siz bir devesiniz ya. <laughs> Hörgüçleriniz var. Neyse öğretmenim, ondan sonra işte öyle gezindik. Anılarınız çok güzelmiş çocuklar. Son ders zili çalınca. Evet çocuklar, bugün ödev yok. Gerçekten mi? Oh my god. Hadi kanka gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı, abone olmak istiyorsanız abone ol butonuna basmayı, videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar, okulun ilk günü nasıldı? Güzel diyenler bu videoyu paylaşsın. Kötü diyenler de bu yoruma bu videoyu hiç kimseyle paylaşmasın. Evet. Görüşürüz. Arkadaşlar sınavlarınızdan sıfır aldıysanız bir daha almayın. Tamam mı? Çünkü ben bir öğretmenim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.